Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Suyu kalmayan kuyu su ile nasıl doldu? Bir mucizedir bu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hudeybiye gazvesinde Hazreti Bera'dan, Hazreti Seleme İbn Akva'dan ve diğer sahabilerden Buhari, Müslim ve benzeri sahih kaynaklarda geçen bir habere göre Gazve-i Hudeybiye'de bir kuyuya rast geldik diyorlar. Bu kuyunun içerisindeki su ancak 50 kişiye kifayet ederdi. Ama biz 400 kişiydik. Suyun ne kadar varsa tamamını çektik, artık kuyuda su kalmadı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. İçerisinde su bulunan kovanın içine mübarek tükürüğünü bıraktı. Sonra okudu, dua etti ve o kovadaki suyu kuyunun içine boşalttı. Kuyu birden kaynadı, doldu ve en üstüne kadar kuyu suyla doldu. Bütün ordumuzda bulunan insanlar ve onların hayvanları o sudan içtiler, abdest aldılar ve bütün ihtiyaçlarını giderdiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla, dua bereketiyle Rabbim bir anda o kuyunun suyunu bereketlendiriyor. Biliyorsunuz, kuyulardaki sular çekilir ama bitmez. Azar azar çekilir. Tekrar Rabbim onun yerine yenilerini gönderir. Ağaçların meyvelerini toplarız. Seneye bir daha doldurur Rabbim. Öbür sene bir daha doldurur. Ama bunları bir anda yapsa garipseriz. Fakat kademe kademe zaman içerisinde yarattığı için ve sürekli gördüğümüzden şaşırmayız. Alışkanlık haline gelmiştir. Ama bu bir anda hiç alışkanlık olmadığımız bir durumda meydana gelse şaşırmaktayız. Aslında her iki fiilde yaratan Allah. Yani ağaçtaki meyveleri her sene doldurup gönderen de Allah. Bir ağacı bir anda doldursa, gönderse zamansız yine gönderen Allah'tır. Öyleyse kuyulardaki suları sürekli dolduran, eksiltmeyen, arkasından yenileri yaratıp gönderen Allah olduğu gibi o kuyudaki suyu bir Resulünün, bir elçisinin iltimasıyla, duasıyla bir anda dolduran da Allah'tır. Bunda garipsenecek bir durum yoktur. Önemli olan bu olayların gerçekleşip gerçekleşmediği. Evet, bu olaylar büyük sahabiler tarafından aktarılmış ve sahih kaynaklarda geçmekte ve alimlerimiz bunun kesin olduğunu söylemektedir. Peygamberimizin duasıyla nice böyle sular ve yiyecekler bereketlenmiş. Ashab-ı kiramı bunları bizzat gözlerle görmüşler ve hayatlarıyla yaşamışlar. Bize de güvenilir yollarla aktarmışlar.